E, hayat devam ederken çok acılar da yaşıyoruz sevgili seyirciler. Ee, benim çok sevdiğim Hatay denince tabii aklımıza gelen e, birçok isim var ama Sinan Seyfittinoğlu'nu kaybettik. Antakya Gazetesi'nin Antakya Gazetesi'nin çok önemli ismiydi. Verelim Kürşat, fotoğrafını verelim. Evet, birinci fotoğraf. Annesiyle olan fotoğrafı. Ah ah, nasıl ağlıyordu. İşte ateş düştüğü yeri yakar. Evlat acısı yaşıyor ne yazık ki. Başı sağ olsun. E, Seyfittinoğlu ailesinin başı sağ olsun. Sinan çok çalışkan, Hatay'a adanmış bir yürekti kendisi. Allah rahmet eylesin diyoruz. Ailesine, sevenlerine başsağlığı diliyorum. Hatay yaşadığı büyük acılardan sonra böylesine kayıplarla da daha da sarsılıyor tabii ki. Ee, Allah rahmet eylesin diyoruz. Sinan Seyfettinoğlu'nu biz de görkemli hatıralarda böylece anmış olalım. Kardeşi İbrahim Seyfettinoğlu'na da e, başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin.